Han Hanedanlığı döneminde Çinli ustalar inanılmaz bir icat yapmıştı. Büyülü ayna. Dışarıdan sıradan bir bronz ayna gibi görünüyordu ama ışık vurduğunda duvarda bambaşka bir görüntü belirirdi. Aynanın yüzeyi pürüzsüzdü, hiçbir desen yoktu. Ama güneş ışığı ya da mum alevi yansıdığında metalin içinden ejderha ve bulut figürleri ortaya çıkıyordu. Bilim insanları yüzyıllar boyunca bunun nasıl mümkün olduğunu anlayamadı. Bazı metinlerde bu aynaların geleceği gösterdiğine inanıldığı yazılıydı. Han imparatorları bu aynaları sadece saraylarında saklardı. Çünkü ışığın içindeki şekiller kaderin yansımasıdır denirdi. Modern araştırmalar sonunda sırrı çözdü. Ayna yapılırken bronzun arka yüzeyine mikroskobik çizgiler işlenmişti. Işık bu çizgilerden yansıyınca duvarda gizli figürler beliriyordu. Yine de bazı koleksiyonlarda hiçbir bilimsel açıklamaya uymayan örnekler var. Işık her vurduğunda duvarda farklı bir görüntü çıkıyor. Belki de bu aynalar sadece ışığı değil, zamanı da yansıtıyordu.